Sevgili Sesli Kitap Molası dinleyicileri, içeriklerimizden haberdar olmak, kanalımızı beğeni ve yorumlarınızla desteklemek ve yeni hikayelerde buluşmak üzere lütfen abone olmayı unutmayınız. Anton Çehov, Zinoçka. Bir avcı kafilesi, köy kulübesinde yeni biçilmiş kuru otların üstünde geceyi geçirmeye hazırlanıyordu. Ay ışığı pencerelerden içeriye vuruyor, sokakta da hazin hazin armonik çalınıyordu. Kulübeyi dolduran kuru ot yığını etrafa tatlı, hafif, iç gıcıklayıcı bir koku saçıyordu. Avcılar köpeklerden, kadınlardan, ilk aşklarından, yabani ördeklerden konuşuyordu. Tanıdık bütün bayanların en ince özellikleri tahlil edilip, yüze yakın hikaye anlatıldıktan sonra, alacakaranlıkta kurmay subaylarda sık sık görülen kalın, kısık bir sesle konuşan en şişman avcı, yüksek sesle esneyerek, "Sevilmek pek öyle büyük bir şey değildir. Bayanlar zaten bizleri sevmek için yaratılmışlardır. İçinizden biri kendisinden şiddetle kudurmuşçasına nefret edildiğine şahit oldu mu? Biriniz nefretin bağışladığı tatlı duyguları incelediniz mi, ha?" Cevap veren olmadı. Kurmay subayın kalın sesi. "Hiç incelemediniz, öyle mi baylar? Bana gelince güzel bir kız benden nefret etti. İlk nefretin alametlerini kendi üzerimde inceledim. İlk diyorum baylar, çünkü bu ilk aşkın tamamen tersi bir şeydi. Ama şimdi anlatacağım olay, daha ne aşktan ne de nefret denilen duygudan bir şey anlamadığım bir yaşta geçmişti. O zaman 8 yaşındaydım ama bunun önemi yok. Çünkü baylar, burada önemli olan kişi erkek değil, kadındır. Şimdi dikkatinizi rica edeceğim. Güzel bir yaz akşamı güneş batarken bize girmeden bir ay kadar önce enstitüyü bitiren, pek sevimli, şiir kadar latif bir mahluk olan mürebbiyem Zinoçka ile benim odamda oturuyor, birlikte ders çalışıyorduk. Zinoçka dalgın dalgın pencereye bakarak söylüyordu. Evet, nefes alırken oksijen yutarız. Şimdi de siz söyleyin Petya. Nefes verirken ne çıkarırız? Karbon diye cevap veriyordum. Zinoçka doğru diye kabul ediyordu. Ürünlerse tersine. Karbon alır, oksijen çıkarır. Karbon gazozda, semaver ateşinde vardır. Bu pek zararlı bir gazdır. Napoli'ye yakın bir yerde köpek mağarası denilen bir mağara vardır. İçi karbonla doludur. Buraya bırakılan bir köpek hemen boğulup ölür.
Napoli yakınlarındaki bu bahtsız köpek mağarası bilgilerin temelidir. Hiçbir mürebbiye de ondan bir adım öteye gitmek cesaretini gösteremez. Zinoçka her zaman tabii bilimlerin faydalarından ateşli ateşli bahsederdi. Ama kimya bahsinde bu mağaradan başka bir şey bildiğini sanmıyorum. İşte efendim, Zinoçka tekrarlamamı söyledi. Tekrarladım. Ufuk nedir diye sordu, cevap verdim. Biz ufukla mağarayı gevelerken avluda babam ava gitmeye hazırlanıyordu. Köpekler durmadan havlıyor, atlar yerlerinde duramayarak sabırsızlanıyor, arabacılara cilve yapıyordu. Uşaklar da yük arabasına paketleri, başka öteberiyi yüklüyordu. Yük arabasının yanında fayton duruyor, buna İvanitskilere doğum gününü kutlamaya gitmek üzere annemle kız kardeşlerim biniyordu. Evde yalnız ben, Zinoçka, dişleri ağrıyan üniversiteli ağabeyim kalıyorduk. Bu durum karşısında bendeki hasetle can sıkıntısını artık siz tasavvur ediniz. Zinoçka pencereden dışarı bakarak, "Şimdi söyleyiniz bakayım, nefes alırken ne yutuyoruz?" diye sordu. Oksijen. Evet, toprağın gökle birleştiğini sandığımız yere de ufuk derler. Ama işte yük arabası yola koyuldu. Onun arkasından da fayton. Bu aralık Zinoçka'nın cebinden bir kağıt çıkardığını, sonra sinirli sinirli buruşturarak şakağına bastırdığını görüyordum. Daha sonra birdenbire kızararak saate baktığını gördüm. "Unutmayın," dedi. "Napoli yakınlarında köpek mağarası denilen bir yer vardır." Gene saate bakıp devam etti. Toprağın gökle birleştiğini sandığımız yere... Zavallıcık büyük bir telaş, heyecan içinde odada dolaşmaya başladı. Sonra bir daha saate baktı. Dersin bitmesine daha yarım saatten fazla bir zaman vardı. Güçlükle nefes aldı, titreyen elleriyle aritmetik kitabını karıştırdı. "Şimdi aritmetiğe başlıyoruz," dedi. "İşte 325 numaralı şu vazifeyi yaparsınız. Ben de şimdi gelirim." Odadan çıktı. Merdivenlerden aşağı uçar gibi koştuğunu duydum. Sonra pencereden açık mavi entarisinin avluda pırıldayıp bahçe kapısından geçerek kaybolduğunu gördüm. Hareketlerinin çabukluğu, yüzünün kızarması, gösterdiği telaş merakımı uyandırmıştı. Nereye, niçin koşuyordu? Ben yaştaki bir çocukta umulmayacak bir zekam olduğu için hemen anlayıverdim. Her şeyi kavradım. Sert tabiatlı olan annemle babamın burada bulunmayışından faydalanarak bahçeye koşmuştu. Demek ki çilek yahut kiraz koparacaktı. O gider de ben durur muyum? Elbette ben de kiraz yemeye giderim. Tanrı cezasını versin. Aritmetik kitabını bir yana fırlattım, bahçeye koştum, kiraz ağaçlarına atıldım ama Zinoçka orada yoktu.
Çilek tarlasını, böğürtlenliği, bekçi kulübesini geçtikten sonra en hafif gürültüden ürkerek, sararıp solarak bostandan çıktığını, göle doğru ilerlediğini gördüm. Peşine düştüm. Şu manzarayla karşılaştım. Gölün kenarında iki ihtiyar söğüt ağacının kalın gövdeleri arasında ağabeyim Saşa duruyordu. Dişleri ağırdığı yüzünden hiç de belli değildi. Kendisine doğru gelen Zinoçka'ya bakıyordu. Bütün benliği güneşle aydınlanmış gibi saadetle parlıyordu. Zinoçka da sanki kendisini köpek mağarasına sürükleyerek karbon yutmaya zorluyormuş gibi güçlükle yürüyor, ağır ağır nefes alıyor, ağabeyime doğru ilerliyordu. Bütün bunlar hayatında ilk defa buluşmaya geldiğini gösteriyordu. Ama işte yaklaştı. Yarım dakika sessizce bakıştılar. Sanki gözlerine inanamıyorlardı. Sonra görünmeyen bir kuvvet Zinoçka'yı itti. Ellerini Saşa'nın omzuna koydu. Başını önüne eğdi. Saşa gülüyor, anlaşılamayan bir şeyler mırıldanıyor, çok aşık bir insanın beceriksizliğiyle her iki avucunu Zinoçka'nın yüzünde gezdiriyordu. Hava da öyle güzeldi ki baylar. Güneşin arkasında saklanmaya hazırlandığı tepe, iki söğüt ağacı, yeşil kıyılar, mavi gökyüzü, Saşa ile Zinoçka'nın gölgeleri, gölün ayna gibi düz, sakin yüzünde aksediyorlardı. Her yanda sessizlik hüküm sürüyordu. Kavak ağacının tepesinde, bahçenin öte yanında da meleyen davar sürüleri ağıla dönüyordu. Sözün kısası fırçayı al, resim yap. Bütün bu gördüklerimden ancak Saşa'nın Zinoçka ile öpüşmesini anladım. Bu çok ayıp bir şeydi. Annem öğrenecek olursa ikisine de gösterirdi. Bilmem neden utanç duydum. Buluşmanın sonunu beklemeden odama döndüm. Sonra aritmetik kitabını elime aldım, düşünmeye, fikir yürütmeye başladım. Yüzümde muzaffer bir gülümseme dolaştığının farkındaydım. Bir yandan başkalarına ait bir sırrı bilmek hoşuma gidiyor, öte yandan da Saşa ile Zinoçka gibi yetişkin kimseleri istediğim dakikada adab-ı muaşerete aykırı hareketle suçlayacağımı bilmek daha ziyade hoşuma gidiyordu. Artık elimdeydiler. Onların rahatı büsbütün benim iyi kalpliliğime bağlıydı. Öyleyse sabredin, ben size gösteririm. Ben yatmaya hazırlanırken Zinoçka her zaman olduğu gibi elbiselerimi çıkarmadan yatıp yatmadığımı, dua edip etmediğimi anlamak için odama geldi. Onun çok güzel mesut yüzüne baktım. Gülümsedim. Öğrendiğim sır beni içeriden dürtüyor, dışarı çıkmak istiyordu. Şöyle bir çıtlatıp yapacağı tesirin tadını çıkarmak gerekti. Gülümseyerek, ama ben biliyorum dedim. Ne biliyorsun?
Saşa ile söğütlerin altında öpüştüğünüzü gördüm. Peşinizden gelmiştim. Her şeyi gördüm. Zinoçka titredi. Yüzü kıpkırmızı oldu. Sözlerim onun üzerinde yıldırım tesiri yapmıştı. Ayakta duracak takati kalmayarak üstünde su ile dolu bardakla şamdan duran sandalyeye yığılır gibi oturdu. İçin için güldüm. Onun şaşkınlığından zevk duyuyordum. Sizin öpüştüğünüzü gördüm diye tekrarladım. Anneme söylersem gülürsünüz. Cinsiyet bakımından korkak bir mahluk olan Zinoçka uzun uzun yüzüme baktı. Her şeyi bildiğimi anlayınca sert bir hareketle elimi yakaladı. Titrek bir fısıltıyla. Petya, bu alçaklık olur dedi. Size yalvarırım. Allah aşkına erkek olun. Kimseye bir şey söylemeyin. Asil insanlar hafiyelik etmez. Bu en büyük alçaklıktır. Yalvarırım size. Zavallı Zinoçka hem erdemli hem de sert tabiatlı bir kadın olan annemden ateşten korkar gibi korkuyordu. Bu bir. İkincisi, pişmiş kelle gibi sırıtan yüzüm onun bu ilk, temiz, şairane aşkını kirletmemezlik edemezdi. Bunun için onun ruh halini tahmin edeceğinizi sanırım. Benim sayemde bütün gece gözüne uyku girmemişti. Sabah çayına geldiği zaman gözlerinin altında siyah halkalar vardı. Çaydan sonra Saşa ile karşılaştığım zaman kendimi övünmekten, sırıtmaktan alamadım. Ama ben biliyorum, dün Zinoçka ile öpüştüğünüzü gördüm. O, Zinoçka gibi korkak değildi. Bunun için beklediğim tesiri görmeye muvaffak olamadım. Bu beni daha ziyade kışkırttı. Madem ki Saşa korkmamıştı, demek ki her şeyi gördüğüme, bildiğime inanmıyordu. Öyleyse sabret, sana ispat ederim. Zinoçka öğleye kadar ders verirken yüzüme bakmıyor, kekeliyordu. Beni korkutacak yerde her fırsatta gözüme girmeye çalışarak her dersten 5 numara atıyor, yaramazlık ediyor diye babama şikayet etmiyordu. Yaşımdan umulmayacak kadar zeki olduğumdan onun sırrını istediğim gibi sömürüyordum. Derslerimi yapmıyor, odada taklalar atıyor, sorulan sorulara saygısızca cevap veriyordum. Sözün kısası bugüne kadar öyle devam etseydim iyi bir şantajcı olurdum. İşte efendim, aradan bir hafta geçti. Başkasının sırrı beni tahrik ediyor, ruhuma batan bir diken gibi bana eziyet veriyordu. Ne olursa olsun onu açığa vurmak, yapacağı tesiri görmek istiyordum. İşte bir gün öğle yemeğinde birçok misafirin de hazır bulunduğu bir sırada alık alık sırıttım. Şeytanlık dolu gözlerle Zinoçka'yı süzerek ben bir şey biliyorum, ben gördüm dedim. Annem ne biliyorsun diye sordu.
Daha büyük bir şeytanlıkla Zinoçka'ya, sonra Saşa'ya baktım. Kızcağızın kızarışını, Saşa'nın öfke dolu bakışlarını görmeliydiniz. Dilimi ısırdım, sustum. Zinoçka yavaş yavaş sarardı. Dişlerini sıktı, artık bir şey yemedi. Gene o gün akşam dersleri arasında Zinoçka'nın yüzü değişmişti. Bu yüz daha haşin, daha soğuktu. Bir mermeri andırıyordu. Gözleri, bakışları acayipti. Doğrudan doğruya yüzüme çevrilmişti. Namusum üzerine yemin ederim ki kurdun peşine düşen, dişlerini onun gırtlağına geçirmeye hazırlanan köpeklerde bile hiçbir zaman böyle ezici, yok edici gözler görmedim. Ders arasında Zinoçka birdenbire dişlerini sıkıp şunları fısıldadığı zaman bu bakışın ifade etmek istediği manayı pek iyi anladım. Nefret ediyorum. Çirkin, iğrenç mahluk. Sizden ne kadar nefret ettiğimi, tıraş edilmiş kafanızdan, bayağı kepçe kulaklarınızdan ne kadar iğrendiğimi bilseniz. Ama o anda bu sözlerinden kendisi de korktu. Bunları size söylemiyorum, rolümü tekrarlıyorum dedi. Sonra baylar, gece yarısı yatağıma yaklaştığını, gözlerini ayırmadan uzun uzun yüzüme baktığını gördüm. Bütün kalbiyle benden nefret ediyor, artık bensiz yaşayamıyordu. İğrenç suratımı görmek onun için bir ihtiyaç olmuştu. Güzel bir yaz akşamını çok iyi hatırlıyorum. Etraf kuru ot kokuyordu. Ortalıkta hiç ses yoktu, mehtap vardı. Ağaçlık yolda dolaşarak vişne reçelini düşünüyordum. Birdenbire solgun yüzlü güzel Zinoçka yanıma yaklaştı. Kolumu yakaladı, boğulur gibi fısıldadı. Senden o kadar nefret ediyorum ki sana dilediğim kötülüğü daha hiç kimseye dilemedim. Bunu anla. Bunu anlamanı istiyorum. Biliyor musunuz, mehtap, şehvet dolu, solgun bir yüz, sessizlik. Hatta ben keratanın bile hoşuna gitmişti. Onun sesini dinliyor, parlayan gözlerine bakıyordum. İlk anlarda bu benim için hoş, yeni bir şeydi. Ama sonra beni bir korku aldı. Haykırdım, bastığım yeri göremeyerek bir deli gibi eve doğru koştum. Anneme şikayet etmekten başka çare yoktu. Ben de şikayet ettim. Bu arada Saşa ile Zinoçka'nın öpüştüklerini söylemeyi de unutmadım. Budala olduğum için bunun doğuracağı sonuçları bilmiyordum. Yoksa bu sırrı açmazdım. Annem beni dinledikten sonra öfkesinden kızardı. Bunu söylemek sana düşmez. Sen daha küçüksün. Ama çocuklar için de güzel bir örnek, dedi.
Annem hem erdemli hem yol yordam bilen bir kadındı. Bir rezalete meydan vermemek için Zinoçka'yı birdenbire değil de çoğu zaman asil olmakla beraber evde kalmaları istenmeyen insanları kovdukları gibi yavaş yavaş evden gitmek zorunda bıraktı. Hatırlıyorum. Zinoçka bizden ayrılırken evimize baktı. Son bakışı önünde oturduğum pencereye çevrilmişti. Sizi temin ederim ki o bakışı hala hatırlıyorum. Zinoçka bir müddet sonra ağabeyimle evlendi. O sizin de tanıdığınız Zinaida Nikolayevna'dır. Sonra Harbiyeliyken onunla karşılaştım. Bütün gayretlerine rağmen bıyıklı Harbiyeli ile nefret ettiği Petya arasında bir yakınlık bulamadı. Ama gene de bana akrabaca muamele etmedi. Hatta şimdi bile artık uslandığıma şehadet eden dazlak kafama, göbeğime, uysal görünüşüme rağmen ağabeyimi görmeye gittiğim zaman hala bana yan gözle bakar, orada bulunmam rahatını kaçırır. Anlaşılan nefret de aşk gibi kolay kolay unutulmuyor. Durun bakayım, galiba horoz ötüyor. Geceleriniz hayırlı olsun. My Lord, haydi yerine.